Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz. Sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, tabii helal yemek, helal lokma kazanmak, ibadetlerin kabul olması için, duaların kabul olması için de önemli bir sebep. Şimdi biraz dolambaçlı girdik konuya ama helal kazanmak dinimizin emri.
Evet.
Dolayısıyla çok da önemli bir konu. Ama bazı kişilerden şunları duyabiliyoruz Müslüman olduğu halde. Ya işte dinin emirlerine biz işte uyacak olursak işte ticaret yapıyoruz. Şimdi artık devir değişti. Biz bunları uyarsak, gerçekleştirmeye çalışırsak aç kalırız. Para kazanamayız, iflas ederiz falan. Yani böyle şeyler söyleyenler var. Yani dinin emirlerine uyarak ticaret yapan kimse aç mı kalır? Birincisi bu. İkinci olarak da bunun önemi nedir? Yani biraz anlatabilir misiniz? Helal lokma kazanmak dine uyarak gerçekleşemez mi yani?
Şimdi kitaplarda anlatırken mesela İmam Gazali Hazretleri bilhassa İhya kitabında anlatırken bir giriş yapıyorlar. Muhammed Refami Hazretleri de aynı şey yapıyorlar. Konuyu anlatırken. Buyuruyorlar ki bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeridir. Geçici yani. Onu hatırlatıyorlar.
Otel.
Tabii. İnsana burada yiyecek ve giyecek lazımdır buyuruyorlar. Öyle. Otelde kalsan yiyecek giyecek lazımdır. Bunlar ise çalışmadan ele geçmez. Değil mi? Otel dedin, otele gittin de paran yoksa zaten otelden içeri sokmazlar seni.
Sokmazlar.
Yemek de vermezler. <laughs> Yemek de vermezler.
Burası çocuk esirgeme kurumu mu derler.
Derler. Bunlarsa çalışmadan ele geçmez. Tamam, burası bir konak yeridir. Ama burada kaldığın süre içerisinde yiyecek lazım, giyecek lazım, barınacak yer lazım. Bunlar da çalışmadan ele geçmez. Her an mal kazanmak için uğraşan aldanmıştır. Onu da açıklıyorlar. Hem ahiret için hazırlanmalı hem de dünya ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Fakat bunları da ahiret yolculuğunda lazım olduğunu düşünerek kazanmalıdır. Yani buyuruyorlar ki burada kaldığın süre içerisinde senin bazı ihtiyaçların olacak. Yiyecek, içecek, yiyecek, barınacak neyse. Ama bunlar da parayla malla olur. Ancak hep mal kazanmak uygun değildir. Bunları terk etmek o da uygun değildir. Onun için orta yol. Orta yol. Yani hem kazanacağım ama kazanırken helalinden kazanacağım. Gasp ederek, çarparak, tokatlayarak değil.
Başkalarının hakkını çiğneyerek değil.
Çiğneyerek değil. Ne dediler? Bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeri. Sen ahirete gidiyorsun hemşerim.
İnsanları tokatlayarak, ondan sonra ne bileyim gasp ederek, hırsızlık yaparak gittiğin yerde bunun hesabını soracaklar. Burada yakalanmasan bile orada hesabını soracaklar. Kılı kırk yarıyorlar orada. Ve Allah-u Teala da emrediyor. Ben sizin rızkınızı ezelde takdir ettim. Taksim de ettim. Ama siz hangi yoldan isterseniz ben o yoldan gönderirim buyuruyor Cenab-ı Hak. Hatta bunu anlatırken bir misal veriyorlar. Olmuş bir hadise tabii misal verdikleri. İslam alimlerinin verdiği misalde. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri bir gün devesiyle geliyor bir camiye namaz kılacak. Bakmış deveyi bağlayacak bir yeri yok. Orada adam bir tanesi oturmuş böyle fakir garip birisi. Demiş ben namaz kılacağım. Namaz kılıncaya kadar benim devemi tutabilir misin? Tabii demiş. Duyularından almış. Tutuyor. İçeride namaza tam duracakken Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretlerinin gönlüne ya demiş bu fakir garip birisi. Namazı bitireyim de bu deveyi buna hediye edeyim. Namazı bitiriyor, çıkıyor. Adam da yok, deve de yok.
Çalmış gitmiş.
Çalmış demeye götürmüş.
Götürmüş. <laughs>
Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri böyle bakmış, başlamış gülmeye. O anda bazıları gelmişler. Demiş efendim ne oldu yani sizin, yani sizi neşelendiren veyahut da güldüren, gülmenize sebep ne oldu? Buyuruyor ki namazdan önce benim devemle gelmiştim. Burada garip bir kimse vardı, fakir bir kimse vardı. Ona namaz kılıncaya kadar şu devemi aynı şekilde sahiplenebilir misin dedim. O da evet dedi, kabul etti. İçeri girince hatırıma geldi, gönlüme geldi. Bu fakir birisi, ben çıkınca deveyi buna hediye edeyim diye düşünüyordum. Çıktım, ne deve ne adam var. İşte o zaman onlar da sizin dedikleriniz gibi. Efendim deveni çalmışlar. <laughs> Deveyi çalmışlar. Çalınca niçin gülüyorsunuz? Buyuruyorlar ki <coughs> Allah-u Teala o deveyi onun için ezelde takdir etmiş. Ama o haram yoldan istedi.
O zaten ona gelecekti yani.
Gelecekti bekleseydi.
Gelecekti bir şekilde. Bekleseydi helal yoldan gelecek.
Helal yoldan gelecekti. Hediye olarak gelecekti. Tayyip ve temiz olarak gelecekti. Fakat o haram yoldan istedi ve netice itibariyle haramdan geldi. Peki efendim biz işte çalıyoruz, çırpıyoruz falan. <clears throat> Nasip olur mu? Bilmiyorum. Size de anlatırlar mıydı? Küçükken bize bir böyle bir hikaye gibi bir şey anlatırlardı. Bazı bir kitaplarda, birkaç kitapta da gördüm ben bunu. Şimdi küçükken anlatırlardı. Nenemler falan da anlatırlardı. Şimdi üç arkadaş biraz mübalağalı anlatıyorlar. Bir yerden böyle yüklü bir miktarda altın kaldırmışlar. Bir teneke altın. Neyse bir yere gelmişler, acıkmışlar. Ondan sonra kurayla demişler işte sen git işte şehirden yiyecek getir bize. Yiyecek getir. İşte tabii çekiniyorlar. Üçü de hırsız olduğu için acaba bir şey yaparlar mı, ederler mi falan filan. Yok diyor, biz ikimiz kalacağız. Yani sen gelinceye kadar da kimseye dokundurtmayacağız. Neyse gitmiş bu. Önce kendi karnını doyurmuş. Sonra bunlara yiyecek almış. Yiyeceğin içine de zehir atmış.
Tabi o şehre gidince, yiyecek almaya gidince bu ikisi zaten hırsız olduğu için şeytan fink atıyor. Demiş niye bunu üçe taksim edelim? İkiye taksim edelim. Ne yapalım? Gelince işte sen geç kaldın, belki ihbar ettin falan deyip üzerine saldıralım, onu öldürelim. İkisi. Neyse adam gelmiş, yiyecekleri getirmiş. Bunlar işte sen geç kaldın, belki bizi ihbar ettin falan filan. Yok ya falan demeye kalmadan adamı öldürüyorlar. O da ben diyor bunları zehirleyeyim, altının hepsi bana kalsın diyor.
O da
O öldürüldü. Bunlar oturup güzelce onlar yiyecekleri yiyor. Yiyecekleri de zehirli olduğu için de onlar da ölüyor. Altın kalıyor.
orada hiçbirine yar olmuyor.
Altın kalıyor. Hiçbirine yar olmuyor. Hiçbirine. Allah Teala takdir etmediği müddetçe haram yoldan da istesen, helal yoldan da istesen gelmez. Cenab-ı Hakk'ın takdiri değişmez. Bunun için de kitaplarda buyuruluyor ki helal yoldan, mesela bir hadis-i şerifte doğru olan tüccar kıyamette sıddıklarla, şehitlerle beraber olacaktır. Niye? Hani tüccarın doğru olması zor bir iş. Parayla oynuyor. Şeytan her an yani tokatlayıvereceğim, yani 3 kuruş bu tarafa atıvereceğim falan der onu.
Sürekli tahrik halinde.
Tahrik halinde. Şeyde siz hatırlamazsınız da ben köy çocuğuyum. Şimdi ödünç buğday alırlar verirlerdi. Annem ve babaannem Allah Teala rahmet eylesin. Mesela birisinden ödünç almışlardır. Verirken böyle şinik dedikleri, çeyrek dedikleri hacim ölçüleri vardı. Onlarla verirken böyle tepeli tepeli verirlerdi. Bazılarında ben görürdüm. Mesela dolduruyor, onu düzleyecek. Fakat elini şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Şöyle bir yapıyor. Ya netice itibariyle bir avuç fazla buğday ona tenezzül ediyor. Ne yaptı? Hırsızlık yaptı. Gasp etti. Hileli yaptı. Ondan sonra ben alın teriyle kazandım da yaptım da ettim de işte çocuklarım niye böyle oldu falan. Haram yedirdin. Kendin de haram yiyorsun. Çocuklara da haram yediriyorsun. O kadarcık şeyden mi? Ha işte o kadarcık şeyden. İmam-ı Rabbani Kudüs Hazretleri buyuruyor ki mesela şimdi o unutulmuş. 10 kilo buğday çıktı. Topraktan aldı. Toprak mahsulü zekatı var. Bunun adına uşur denir. Şimdi unutuldu. Anadolu'dan unutuldu. Veren çok az. Tek tük çıkıyor. Hatta TGRT FM'de zaman zaman geliyor ya, nereden çıktı bu falan diye, nerede var? 10 kilede bir kilesini vermesi lazım. Onda birdir çünkü. Onda bir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki o 10 kile buğdayın bir kilesini ayırıp vermediği zaman sadece o bir kilesi değil 10 kilenin tamamı haram olur. Ne oldu? Gasp etti. Allah-u Teala fakirlere vermesini emretti. Fakirin hakkını vermedi, gasp etti. O 10 kilenin tamamı haram oldu. Bunu da çoluğuyla çocuğuyla oturdu yedi. Ondan sonra da hepsi isyan ediyor, ibadetlerden vazgeçiyor, haram işliyorlar falan. Bize ne oldu? Bir şey olmadı. Haramla besleniyorsunuz.
Sağlam besliyorsunuz. İsa Aleyhisselam birine ne iş yapıyorsun diyor, ibadetle vakit geçiriyorum. Peki nereden yiyip içiyorsunuz? Her şeyimi kardeşim veriyor. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam o halde kardeşin senden daha kıymetli ibadet yapmaktadır. Niye? O çalışıyor çünkü. Helal yoldan çalışacak. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri buyuruyorlar ki çalışınız kazanınız. Allah-u Teala rızkımı çalışmadan gönderir demeyiniz. Allah-u Teala gökten para göndermez. Lokman Hekim de oğluna nasihat verirken çalış kazan, çalışmayıp herkese muhtaç kalanların dini ve aklı noksan olur ve iyilik etmekten mahrum kalır, herkesten de hakaret görür buyuruyorlar. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da Ya Resulallah işte dualarımızın kabul olması için ne tavsiye ediyorsunuz? Mübarek ağzını işaret ediyorlar. Buraya girene ve buradan çıkana dikkat edin. Yani yiyecek ve içecek olarak haram girmeyecek. Bunun için helal lokma için çalışacaksın. Ondan sonra da peki çıkan nedir? Yalan söylemek, gıybet etmek, dedikodu, söz.
Söz.
Ona dikkat edeceksin. E o zaman elini açtığın zaman duan kabul olur mu? Tabii. İmam-ı Evzai Hazretleri İbrahim Ethem Hazretleri'ni gördü ki sırtında bir yığın odun götürüyor. Niçin bu kadar sıkıntı çekiyorsun? Kardeşlerin seni hiçbir şeye muhtaç bırakmazlar dediği zaman İbrahim Ethem Hazretleri öyle söyleme. Hadis-i şerifte buyuruldu ki helal kazanmak için sıkıntı çekenlere cennet vacip olur. Ya? Onlar ona riayet ediyorlardı. Ve bir hadis-i şerifte 5 vakit namazı kıldıktan sonra çalışıp helal kazanmak her Müslümana da farzdır. Bu da hadis-i şerif. Dolayısıyla hatta onu da nakledelim de ondan sonra sona getirelim. Şah-ı Nakşibend diye biliniyor Bahattin Buhari Hazretleri. Bu zatın şöhreti kendi zamanında da duymuş birisi gelmiş. İşte misafir olarak birkaç hafta orada misafir olarak kendilerine ikram etmişler falan. Neyse bir gün böyle beraberce pilav yiyorlar. Demiş ki gelen misafir demiş, siz demiş her tarafta zikrediliyorsunuz. Ben de nasıl ibadet yapıyorsunuz diye geldim baktım. Demiş bir farkınız yok ya demiş yani. 5 vakit namaz cemaatle kılıyorsunuz. Bütün Müslümanlar da öyle yapıyor demiş. Ondan sonra pazartesi perşembe günleri demiş nafile oruç tutuyorsunuz. Onun dışında gece uyuyorsunuz demiş maşallah.
Yemeniz de iyi.
Yemeniz de maşallah demiş, onu da götürüyorsunuz demiş. Bir farkınız yok, nasıl oluyor bu iş? O zaman buyurmuş ki keramet pilavda. Nasıl yani demiş. Demiş bu pirincin ekildiği tarla besmeleyle ve abdestli olarak ekilir. Biçilmesi aynı şekilde. Uşru verilir. Ve bu pirinç taneleri pilav olması için dağdan kesilen odunlar da abdestli olarak kesilir, getirilir. Kul hakkına, başkasının hakkına tecavüze çok riayet edilir. Pişirilirken de abdestli ve besmeleyle pişirilir. Yani diyor, yanisi şu ki bu yediğin pilavın her bir tanesi, pirinç tanesi helal ve tayyiptir. Bu niye? Sabaha kadar ister ibadet et, istersen uyu buyuruyorlar. Tamam.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.